Arkadaşlar, Türkiye'de Covid rakamları açıklanmış. Rakamlar dikkatimi çekti. Rakamlar inanılmaz kötü. İnanılmaz kötü. Türkiye'de rakamlarda atlanan bir şey var. Yani ya göz ardı ediliyor ya dikkat edilmiyor, bilmiyorum. İşte 28 bin vaka çıktı mesela en son. Aslında bunun çok bir önemi yok. Yani ne kadar çok kişiye test yaparsan o kadar çok pozitif sayısı çıkar. 162 bin kişiye yapılmış, 28 bin çıkmış. 300 bin kişiye yapılsa 60 bin kişi çıkacaktı. 600 bin kişiye yapılsa belki 120 bin vaka çıkacaktı. Önemli olan bu değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Yapılan test sayısıyla pozitif çıkan sayısı. Bunun birbirine oranı. Bakın, 162 bin test yapılmış dün 25 Kasım'da, 28 bin pozitif vaka var. Bu şu demek, orana vurduğunuz zaman %17 yapar. Tekrar ediyorum, 162 bin kişiye test yapılmış, 28 bin kişi pozitif. Yani %17 pozitif var. Bu şu demek, test yapılanların %17'si pozitif. İnanılmaz yüksek bir rakam. Bakın, bu rakam New York'ta şu anda %3, %4, 5 olduğu zaman zaten kapanıyorlar. Kapatıyorlar yani her yeri. Bazı bölgelerde mesela %4-5 kapanıyor. %17 Türkiye'de. Biz %3 daha yeni oldu burada Manhattan'da. %3'te olan biz ne oluyoruz filan olduk. Türkiye'de şu anda %17. Pozitif rakam yüzdesi %17 arkadaşlar. Çok yüksek bir rakam bu. Yani bizim burada 4-5'te kapanıyor diyorum. Onun Türkiye'de şu anda 4 katı. İnanılmaz kötü. Yani ben açıkçası şu anda Türkiye'de olsam, dışarı çıkma zorunluluğum olmasa, iş vesi şu bu filan, evden dışarı çıkmam. O kadar yüksek rakam var. Size tavsiyem, dikkat edin. Salonlara gidiyorsanız salonlarda maskesiz çalışmayın arkadaşlar. Maskeyle çalışmak zor biliyorum ama hayatından önemli değil. Kardiyoları filan yapma. Maskeyle ağırlık antrenmanını yap. Ben kaç aydır öyle çalışıyorum. Ona da alışıyorsun. Hayatınızdan önemli değil. Rakamlar çok kötü. Ve yani ben bir video yapmıştım. Türkiye geçti bu Covid'den, Amerika sınıfta kaldı diye. Şu anda onun tersini düşünüyorum. %17 çok yüksek bir rakam. Türkiye şu anda çok kötü durumda.
Ve bu rakamların da doğru olmadığı söyleniyor. Yani mesela Tabipler Birliği Odası, Türk tabipleri daha yüksek diyor. 50 bin diyor mesela. Dediğim gibi bir önemi yok aslında. Önemli olan bu oran. Bu oran çok yüksek, %17. Yani %5'te filan burada kapatıyorlar. %17. Dikkat edin kendinize, rakamlar çok kötü. Sağlık Bakanlığı da rakamları doğru açıklasın. Yani rakamları az göstermek, saklamak, böyle bir şey yapıyorlarsa ki böyle iddialar var. Bunu yapmak hiçbir şey kazandırmaz. Aksine insanları rahatlığa iter. Rahat davranırsın. Ulan nasıl olsa o kadar şey yok diye. Vaka yok diye. Aslında çok kötü. %17. Diyorum ya, şu anda 3 katı, 4 katı New York'taki vaka sayısının, ki New York ne kadar kötüydü. Dikkat edin kendinize. Herkese bol şans.